Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra en son Halil'in eski asistanı Berna'nın konağa gelmesiyle işler karmakarışık bir hale gelecek. Ve Halil her ne kadar Zeynep'e olan duygularını ona söylemek istese de bir türlü bunda başarılı olamamıştı. Ve Zeynep'le konuşup artık kendisinin yerinin kendi yanında farklı olduğunu söylese de Berna'nın Halil'le yakınlığını gören Zeynep artık Halil'i çok kıskanmaya başlayacak. Ve Alper de bunun farkına vardıktan sonra bunu kullanıp Zeynep'in Halil'den uzak durması için elinden geleni yapacak. Ve her defasında Songül'le işbirliği yapıp Zeynep ile Halil'in arasının bozulması için elinden geleni yapacak. Ve Zeynep de artık Berna'yı iyice kıskanmaya başlayacak. Ve Halil de bunun farkına varıp Zeynep'i karşısına alıp Berna'ya karşı hiçbir şey beslemediğini söyleyecek. Fakat Songül her defasında Berna'ya yakınlık gösterip Halil'le yakın olması için onun en büyük destekçisi olacak. Ve yeni bölümlerde en son Zeynep Berna ile Halil'i yan yana gördükçe onu kıskanmaya başlayacak. Fakat Halil'e şimdilik bir şey söylemese de yeni bölümlerde ondan iyice uzaklaşacak. Ve bu da hem Songül'ün hem de Alper'in çok hoşuna gidecek. Ve Alper artık Zeynep'e daha yakın olmak için her fırsatı değerlendirmeye başlayacak. Fakat Halil ne olursa olsun her zaman Zeynep'e açıklama yapıp Berna ile arasında hiçbir şey olmadığını söyleyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.